Çağırdın mı kardeş ambulans?
Çağırın binsin gitsin, inat etmeyin. Bir kontrol, bir yarım saat, bir saat kontrol altında kal.
Arabanın yeri rahat, sen korkma, bir şey olmaz orada.
Ya arabaya bindim, çalıştırdım, hemen yürüdü zaten. Hızlandı araba, kendi kendine bağırdı, hızlandı araba, kilitlendi.
Kilitlendi mi? Direksiyon mu kilitlendi?
Yok abi, gaz, gaz takılı kaldı yani herhalde.
Allah Allah.
Ha ya, ben de nasıl olduğunu anlamadım yani.
Frene basamadın mı?
Frene bastım abi, hiç tutmadı ki.
Tutmadı.
Ha, hiç tutmadı ki.
Tutmadı, hiç tutmadı.
Ha ya.
Geçmiş olsun.
Ha ya.
Geçmiş olsun.
Kontrolden çıktı yani. Niye dedin enişte dedi bu. Vallahi yedi dedim. Baktım önünde arabaya vuracağım, bu tarafa kırdım. Gari şurada dur, duramaz mı diye şu kaldırıma. Ha ya.
Geçmiş. Yukarıdan mı geliyordun?
Durdum mu da şu, şu ramp depede işte şu rampada ya.
Orada ben. Evet size.
Evet, geçmiş olsun. Büyük bir e, kaza atlattınız. Az önce fren tutmaması nedeniyle.
Evet, evet, evet. Maalesef tabii sabahleyin e, büroda otururken yolun tam karşısında e, galiba e, gaz kilitli kalık e, zannedersem aracın olduğu gibi e, Kanal Maraş'ın stüdyosunun bulunduğu yere araç e, olduğu gibi girdi. E, tabii geçmiş olsun. E, ölümlü bir kaza olmasın. Cana geleceğine mala gelsin derler. O durum oldu. E, bugün güne böyle başladık. Hayırlısı diyelim artık. Geçmiş olsun.